Çocuklar selamun aleyküm. E, bugünkü dersimizin konusu sözcükler arası anlam ilişkileri. E, sözcükler arası anlam ilişkileri konumuzun alt başlıkları eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve eş sesli sözcüklerdir. Biz bu dersimizde sırayla bu alt başlıklarımızı öğrenip örneklerle pekiştireceğiz çocuklar. Birinci konu başlığımız eş anlamlı sözcükler. Eş anlamlı yani bir diğer adıyla anlamdaş sözcüklerdir. Ee, eş anlamlı sözcükler hepinizin de bildiği gibi yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Ee, örneklerimize bakalım. Mesela izah kelimesinin bir diğer e, anlamı nedir çocuklar? Açıklamadır. Yani izah ile açıklama kelimesi eş anlamlıdır. Kabiliyet ile yetenek, kalp ile yürek, cevap ile yanıt, değer ile kıymet, kent ile şehir, lisan ile dil, görev ile vazife ve düş ile rüya kelimeleri birbiriyle eş anlamlı veya anlamdaş sözcüklerdir çocuklar. Aşağıda bir örnek cümlemiz var. Diyor ki cümlemizde, gelin alma töreni yapıldı. Şimdi bu cümlemizdeki tören kelimesinin eş anlamlısı nedir? Merasimdir. Veya bir, bir diğer cümlemiz daha var. E, dersleri için çaba gösteriyor. Çaba kelimesinin bir diğer anlamı yani eş anlamlı eş anlamı nedir? Eş anlamlı sözcüğü gayrettir. Yani tören ile merasim, çaba ile gayret, bu kelimeler, kelimelerimiz birbiriyle eş anlamlı sözcüklerimizdir çocuklar. Bir diğer konu başlığımız zıt anlamlı veya bir diğer ismiyle karşıt anlamlı sözcüklerdir. Karşıt anlamlı sözcükler anlamca birbirinin zıttı olan sözcüklerdir çocuklar. Mesela burada örnek bir cümlemiz var. Bu eve güzel de diyemem, çirkin de derken güzel ile çirkin, iki kardeşin biri çalışkan, diğeri tembel derken çalışkan ile tembel kelimeleri birbiriyle zıt anlamlı veya bir diğer adıyla karşıt anlamlı sözcüklerdir. Ee, şimdi aşağıda bazı örnek kelimelerimiz var. Ee, sıcak kelimesinin zıt anlamlısı soğuktur. Uzun kelimesinin zıt anlamlısı kısadır. Güzel kelimesinin zıt anlamlısı çirkin. Kolay kelimesinin zıt anlamlısı zor. Ağır kelimesinin zıt anlamlısı ise hafiftir çocuklar. Ee, Burada diğer örneklerimiz var. Tümsek kelimesinin zıt anlamlısı çukurdur. Sert kelimesinin e, zıt anlamlısı yumuşak. Temiz, pis, karanlık, aydınlık, ze- zengin, fakir. Bu kelimelerimiz birbiriyle zıt anlamlı kelimelerimizdir. Biz bu konuda örneklerimizi çoğaltabiliriz. Yalnız çocuklar, bir diğer konu, alt konu başlığımıza geçmeden önce e, söylememiz gereken bir uyarı cümlemiz vardır. Bu da önemlidir. E, nedir? Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı demek değildir. Yani bir sözcüğün olumsuzu da farklıdır, zıt anlamlısı da farklıdır. Bunu birbirine karıştırmamalıyız. Mesela burada örnek kelimelerimiz var. Örneğin suçlu kelimesinin zıt anlamlısı masumdur, olumsuzu ise suçsuzdur. Veya almak kelimesinin zıt anlamlısı vermektir. Almak kelimesinin olumsuzu almamaktır. Kirli kelimesinin zıt anlamlısı temizdir. Kirli kelimesinin olumsuzu ise kirsizdir. Akıllı kelimesinin çocuklar e, zıt anlamlısı delidir. Olumsuzu ise akılsızdır. Yani burada söylenmek istenen şu çocuklar, bir kelimenin olumsuzu ile zıt anlamlısını birbirine karıştırmamalıyız. Zıt anlamlısı ile olumsuz anlamı farklı şeylerdir. Ee, bir diğer alt başlığımız eş sesli sözcükler çocuklar. Eş sesli bir diğer adıyla sesteş sözcükler. Nedir eş sesli sözcükler? Yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı olan sözcüklerdir. Mesela burada bir resmimiz var. Burada elinde bir e, kürekle ka, e, toprak kazan bir kişi, bir kişi var, bir adam resmi var. Burada da bir kaz resmi var. İkisinin de çocuklar burada da kaz, burada da kaz. İkisi de yazılırken aynı şekilde yazılıyor. Okunurken de aynı şekilde okunuyor ama anlamları farklı. Çünkü buradaki kazmak bir eylemdir. Buradaki ise bir hayvan ismidir. Kuş türüdür de diyebiliriz. E, mesela burada çocuklar bir e, yağ, yağmak fiili. Burada da yağ. Yağ ve yağ. İkisi de çocuklar yazılışları, okunuşları aynıdır ama anlamları farklıdır. Çünkü burada birincisindeki, birinci resmimizdeki yağmak fiilidir. İkincisindeki, ikinci resimdeki ise yağdır, isimdir. Dolayısıyla yağmak ve yağ ikisi de yazılışları, okunuşları aynı ama anlamları farklı sözcükler olduğu için sesteş, yani sesleri eş, okunuşları eş anlamında sesteş sözcüklerdir çocuklar. Örnek cümlelerimizi inceleyelim. Mesela bakkaldan iki ekmek aldım.
Tohum ekmek için tarlaya gittim. Her iki cümlemizde de ekmek kelimeleri var mı? Var. Birinci cümlemizde bakkaldan iki ekmek aldım derken ekmek kelimesi burada çocuklar undan yapılan bir yiyecek anlamında. Tohum ekmek için tarlaya gittim. Buradaki ekmek kelimesi ise toprağa tohum atmak anlamındadır çocuklar. Yani ekmek kelimeleri yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklı olduğu için sesteş sözcüklerdir. Veya burada bir örneğimiz daha var. İn. İn ki avcılar ayının inine tuzak kurdular derken in kelimesi burada mağara anlamında, merdivenden inin yoksa düşeceksiniz. İn kelimesi ise çocuklar burada e, yukarıdan aşağı doğru gelmek, fiildir. E, birinci ve ikinci cümlelerimizde in kelimelerinin yazılışları, okunuşları aynı ama anlamları farklı olduğu için bu kelimelerimizde çocuklar sesteş sözcüklerdir. Ee, burada da yine bir uyarı cümlemiz var. Bu uyarı cümlelerimiz çok önemli oldu. Uyarı cümlelerimizin çok önemli olduğunu söylemiştik. Üzerinde diyor çocuklar düzeltme işareti olan sözcükler okunuşları, yazılışları ve anlamları farklı olduğu için sesteş değildir. Hmm. Ne demek? Bu çocuklar e, mesela örneklerimize baktığımız zaman daha iyi anlayacağız. Sabaha kadar kar yağdı derken burada kar kelimesi hangi anlamda? Bir yağış çeşidi anlamında. Bu alışverişten çok kar ettik. Peki burada kar kelimesi hangi anlamda? Para kazancı anlamında. Peki her ikisinin yazılışları ilk başta baktığımızda aynı gibi. Kar ve kar aynı gibi ama aslında aynı değil. Çünkü ikinci cümlemizdeki A harfinin üzerinde düzeltme işareti var. Dolayısıyla bunlar sesteş değildir çocuklar. Mesela aşağıda birkaç tane daha örneğimiz var. Adem, Adem, alem, alem, hala, hala, ama, ama. Bu kelimelerimiz e, ilk bak ilk görünüşte yazılışları, okunuşları aynı gibi görünüyor ama aslında aynı değil. Neden? Çünkü e, üzerinde düzeltme işareti olduğu için ikinci kelimelerimizin anlamları farklı. Mesela adem, yok oluş demek, yok olmak. Adem, insan oğlu demek. İnsan, insanoğlu. Alem, bayrak, alem, dünya demek çocuklar. Yani bu uyarı notumuzu da aklımızda bulunduralım. Çok önemli. Üzerinde düzeltme işareti olan sözcükler e, sesteş sözcükler değildir. Etkinliklerimiz var sırayla. Diyor ki aşağıda verilen sözcüklerin eş anlamlarını inceleyelim. Mesela beyaz, ak, imtihan, sınav, lider, önder, çağrı, davet, nesil, kuşak, yüz, sima, zor, güç, kolay, basit. Bu örneklerimizi çoğaltabiliriz çocuklar.
Zıt anlamlılık ve olumsuzluk. Aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlıları ve olumsuz biçimleri nasıl olmalıdır? Bakalım çocuklar, inceleyelim. Tatlı kelimesinin zıt anlamlısı acıdır, olumsuzu ise tatsızdır. Soğuk kelimesinin zıt anlamlısı sıcaktır ama olumsuzu soğuk değil. İtmek kelimesinin zıt anlamlısı çekmektir, olumsuzu ise itmemektir. Veya gelmek kelimesinin e, olum, zıt anlamlısı çocuklar gitmektir, olumsuzu ise gelmemektir. Veya e, başlamak kelimesinin zıt anlamlısı bitirmektir, olumsuzu ise başlamamaktır. Üşümek kelimesinin zıt anlamlısı ısınmaktır, olumsuzu ise üşümemektir çocuklar. E, yani bir kelimenin zıt anlamlısı ile olumsuzu farklı şeylerdir. Bunu unutmuyoruz. Aşağıdaki cümlelerde geçen sesteş sözcüklerin altlarını çizelim. Mesela birinci cümlemize bakalım. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Evet, burada kaz kelimesi sesteştir. Kuyudaki adama doğru ipi saldım. Sal kelimesi çocuklar sesteş sözcüktür. Neden? Çünkü sal kelimesinin bir anlamı su üzerinde ulaşımı sağlayan bir araç türü anlamında. Bir diğer anlamı ise bırakmaktır. Bırakmak anlamında. Trafik kazasından sağ kurtulduk derken sağ kelimesi de yine burada çocuklar sesteş bir sözcüktür. Çünkü sağ kelimesinin bir yön anlamı var, bir de yaşayan kişi anlamı var. Kaç tane balık tuttunuz derken burada kaç kelimesi sesteştir. Bir dokunduk bin ah işittik derken bin kelimesi de sesteştir. Binmek anlamında, bir de sayı anlamında. Bu değerleri gelecek kuşaklara aktarıyoruz derken kuşak kelimesi de çocuklar sesteş bir sözcüktür. Neden? Çünkü birinci anlamı nesil an, nesildir. İkinci anlamı ise bele bağlanan kemer anlamındadır. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde kısaca sözcükler arası anlam ilişkilerini öğrendik. Örneklerle pekiştirmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, evde kalın.